Yeni Türkiye yüzyılında eski hiçbir siyasetçiye, eski hiçbir siyasi partiye ihtiyaç yoktur. Yeni Türkiye yüzyılında eski siyasilerle, eski siyasi partilerle devam edilemez. Yeni Türkiye yüzyılının yeni yüzleri gerekir. O yüzler Ocak Partisi'ndedir. Biz de bu yiğitlerle Türkiye'ye değil dünyaya bir adalet getireceğiz.
İnşallah.
Türkiye'ye değil dünyaya adalet getireceğiz. Dünyaya. Aramızda çeşitli etnik kimliklere sahip olabilirsiniz. Nice arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Biz bunu bugün burada başarıyorsak Türkiye genelinde başaracağız. Aramızda Kürt yok mu?
Var.
Aramızda Türk yok mu?
Var.
Aramızda Laz yok mu?
Var.
Peki aramızda gayrimüslim yok mu?
Var.
O da var, o da. Alevi de var, Sünni de var. Biziz, beraberiz. Hadi bizi bozun da görelim. Bugüne kadar böyle bir siyaset neden yapılmışlar? Herkes farklı farklı görüşlerle almış bir siyasi ikbal uğruna milleti bölmüş, parçalamışlar. Millete ve devlete sahip olma adına Ocak Partisi'ni kurduk. Millete ve devlete sahip olma arzusuyla Ocak Partisi'ni kurduk. Bu siyasi partilerin hiçbirine güven olmaz, bir parti olması gerekiyor dedik. O yüzden Ocak Partisi'ni kurduk. Bu milleti Cumhur İttifakı, Millet İttifakı diye ikiye bölmek olmaz.
Evet.
Amerikan usulüdür bu. Bu milleti kimsenin ikiye bölmesine biz fırsat vermeyeceğiz. Bu yüzden ittifak olur, bir çatı altında olur. O çatının adı ocaktır. Herkes gelecek, burada kucaklaşacak, buluşacaktır. Biz bunun zeminini, biz bunun yapılmasını sağlayacağız. Bunun için mücadele edeceğiz. Yoksa biz de oluruz diğer bir X parti. Millet İttifakı'na dahil olduk. Ne geçti elimize? Senin diğer partilerden farkın ne? Cumhur İttifakı'nda, tamam senin Cumhur İttifakı'ndaki diğer siyasi partilerden farkın ne? Yok kardeşim, yok. Biz sandığa girip kendi kurumsal logomuzla seçimlere gireceğiz. Hiç bakın, hiç kimsenin öyle yağlı tekliflerine, bilmem şu vaatlerine, bilmem şu çantalarına, şunlar dosyalarına, hayır hayır. Biz seçimlere tek başımıza girip haddimizce, oyumuz neyse onu alıp kenara çekileceğiz. Kucağımızda çocuklarımız oturuyor. Buyurun. Peki Filistin'deki çocuklar ne olacak? Ne olacak? Bombalar patlıyor. Vicdan sahipleri. Ya siz bizim ülkemizde yaşayan insanlara sahip çıkamadınız ki Filistin'deki o garibanlara sahip çıkasınız. Hadi oradan. Sizden hiçbir şey olmaz. Bırakın bu işi. Hadi oradan. Hadi.
Henüz ortada darbe yokken Osmanlı Ocakları olarak devlete destek verdik. FETÖ'yle mücadelede bir intihar anlamına gelen bir STK'nın Zaman Gazetesi ve Samanyolu TV'nin önüne gidip siyah çelenk bırakması bir intihardır. Devletimize feda olsun dedik. Güvendik. Destek verdik. Siz kalkıp ne yaptınız? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Garibanları, şunları bunları içeri attınız. Gücünüz onlara mı yetti size? Yazıklar olsun. Bizim gücümüz henüz darbe yokken Zaman Gazetesi'nin önünde, Samanyolu TV'nin önünde siyah çelenk bırakıp bu haydut yapının, Fethullah Gülen'in Risale-i Nur'a hangi şartlarda zulmettiğini ifade etmek istedik. FETÖ'yle mücadeleyi başlattıysak, ya siz devlet olarak elinizden ve gücünüzden bu mu yetti? Bunlar mı geldi? Yazıklar olsun, bu milleti aldattınız. Bizi kandırdınız. Yazıklar olsun. Bu yüzden Ocak Partisi. Çaredir Ocak Partisi. Çare Ocak Partisi'nde. Yaklaşık 40'ın üzerine aşkın bir zaman diliminde Doğu ve Güneydoğu'da o millet namusunu, can ve mal güvenliğini devlete emanet etmişti. İsrail'in güdümünde PKK paçavralarıyla o bölge halkı hangi zulümlere maruz kaldı? Daha sonra onları da PKK ilan ettiniz. Yazıklar olsun. Siyasetiniz batsın. Emekliye verilen maaşlara bakın. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Biz bunların hepsini sinemize çektik. Bu davanın ve yolun adını Ocak Partisi koyduk. Bizi bu yoldan da ancak ölüm ayırır. Biz yine bu yoldayız. Ölene kadar bu yolda devam edeceğiz. İşimiz çok dolu, onu söyleyeyim. Konuşurum vallahi saatlerce.
Başkanım biz yani kendimizi tutamıyoruz yani. Gerçekten kendimizi tutamıyoruz.
Nasıl tutacağız ki?
İşte yani
Şunların bir tanesi eğer siyaset için konuşuluyorsa Allah bizi de onlardan ayrı etmesin.
tabii ki yani.
Siyasi ikbal uğruna kimsenin duygularına dokunmayız.
Ya hayır hayır ya.
Siyasi ikbal uğruna yalan, hile, palavra gerek yok. İki, Muhsin Başkan ne demişti? Şu fani dünyada 2 dakikalık ömrüm bile kalmayan bir dünyada fırıldak olmaya gerek yok.
Fırıldak olmaya gerek yok. Fırıldak olmaya gerek yok.
Bunların hangisi fırıldak değilse çıksın cevap versinler bize. Fırıldaksınız ulan. Hepsiniz fırıldaksınız. Hepiniz fırıldaksınız. Hepiniz fırıldaksınız.
Olmayan çıksın cevap versin bize.
Sayın Genel Başkanım, Esnaflar Birliği Başkanı Sait Terzi.
Merhabalar Sayın Başkanım.
Sağ olun başkanım. 12 Kasım'da seçimimiz vardı. Oradaki arkadaşlardan benim kendi bizzat işittiğim Ocak Partisi tam zamanında kuruldu. Böyle bir parti gerekiyordu diye bizzat bunu söylediler. Bizim Ocak Partisi bir can suyu Sayın Genel Başkanım.
Tabii hem millete hem devlete. Zalime güneşi sol elime ayı veren, verseniz de ben davamdan vazgeçmem diyen Hazreti Muhammed'in izindeyiz. Vazgeçmeyeceğiz. Geçen dilinden geçsin. Geçen arından geçsin. Geçen insanlığından geçsin. Kim neyden vazgeçiyorsa geçsin. Vallahi biz bu davadan hiçbir siyasi ikbal uğruna vazgeçmeyeceğiz. Kim ne yapıyorsa yapsın. Korkmayın. Bize İsrail'i de, ABD'si de, hiçbir emperyalist köpeği de hiçbir şey yapamaz. Biz bu milletin bağrından çıkmış, bu birlikteliği sağlamış Ocak Partisiyiz. Bizim karşımızda kimse duramaz. Hiç kimse duramaz. Korkmayın. Biz Osmanlı Ocakları Teşkilatları olarak biz FETÖ'yle mücadeleyi başlattık. Biz başlattık. Biz başlattık. Herkes sağa sola baktı. Biz FETÖ'yle mücadeleyi başlattık. Biz FETÖ'yle mücadeleyi masum, abdestli, namazlı insanlar cezaevlerine atılsın diye başlatmadık. Şu siyasetçiye dokunulmasın, şu FETÖ borsası yapılsın diye başlatmadık. FETÖ davaları sulandırılmıştır. Sulandırılmış bir davada adalet olur mu?
Olmaz.
İnsanlık olur mu?
Olmaz.
Hak olur mu? Peki biz vebalde miyiz?
Yok.
Vebaldeyiz. Biz vebaldeyiz. FETÖ'yle mücadeleyi biz başlattık. Beceremediniz. Adını Ocak Partisi koyduk. Geldik. Biz gerekeni yapacağız. Biz yapacağız. Yapamadınız gerekeni.